Merhaba arkadaşlar. Sıfatlarda konu anlatımı bitti. Ardından da ÖSYM'de nasıl sorulduğunu gösteren birebir ÖSYM bölümümüzü çözdük. Şimdi de sıra etkinliklerde. Bu etkinliklerle konu tekrarını sağlayacaksınız. İlk etkinliğimiz şöyle. Aşağıdaki şiirde sıfatları bulup türlerini belirleyiniz. Arkadaşlar sıfat türleri dedikleri şöyle bir hatırlayalım. Şunlardı. Niteleme sıfatları ve belirtme sıfatları. Sıfatlar ikiye ayrılır arkadaşlar. Niteleme ve belirtme. Niteleme sıfatları isme sorulan nasıl sorusuna cevap verir. Bu arada bir kelimenin sıfat olması için konu anlatımında sık sık vurgulamıştım. Mutlaka isim olması gerekir. Yani sıfatlar ismi niteler. İsim olmadan sıfat olmaz. Devam edelim sıfat çeşitlerimize, sıfat türlerimize. İşaret sıfatları, belirtme sıfatları dörde ayrılır. İşaret sıfatları, sayı sıfatları, belgisiz sıfatlar ve soru sıfatları. Sayı sıfatları da kendi arasında asıl sayı sıfatları, sıra sayı sıfatları, mesela birinci gibi, üleştirme sayı sıfatları, beşer gibi ve kesir, sıfa, kesir sayı sıfatları olmak üzere dörde ayrılır. Şimdi etkinliğimize dönelim. Evet, şöyle değiştirelim arkadaşlar. Heh. Sıfatları bulup türlerini e, söyleyeceğiz. Daha deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum. Çoban çocuğu isim tamlamamız. Yani burada isim var. Biliyorsunuz e, isim olmadan sıfat olmaz. Çoban çocuğu. Şimdi bir çoban çocuğu. Arkadaşlar buradaki bir sayı anlamında değil. Çünkü e, konu anlatımında da söylemiştim. Bir hem e, sayı sıfatı olabilir hem belgisiz sıfat. Eğer belli belirsiz e, bir anlam ifade ediyorsa, yani net bir sayı belirtmiyorsa belgisiz sıfattır. Burada da öyle arkadaşlar. Deniz görmemiş bir çoban çocuğuyum derken e, hangi çoban çocuğu, e, kız mı, erkek mi, yaşı ne, yani hiçbir özelliği yok. Belli belirsiz bir çoban çocuğuyum diyor. O yüzden bu belgisiz sıfattır. Yani bir belgisiz sıfat. Şöyle yukarıya yazacağım arkadaşlar. B S diye kısaltıyorum. Belgisiz sıfat. Bu dağların en eski aşinasıdır soyum. Bu dağların, dağlar isimdir. Artık kısaltıyorum arkadaşlar. İsim. Bu dağlar işaret sıfatıdır. İsme e, belirten bu, şu, o kelimeleri işaret sıfatıdır. Buna da gene şuraya yazalım. İ S diye yazayım. İşaret sıfatı. En eski aşinasıdır soyum. Şöyle bakalım. Aşina, tanıdık demek, isimdir. Eski aşina. Nasıl aşina? Eski aşina. Eski kelimesi de nasıl sorusuna cevap verdiği için niteleme sıfatıdır. Onu da yukarıya yazacağım.
Niteleme sıfatı. Siz e, açık halini yazarsınız. Ben e, kısaltarak yazıyorum arkadaşlar. Bu tenha derelerin, dereler isimdir. Tenha dereler, nasıl dereler? Tenha dereler. Nasıl sorusunu sorduğumda bana neyi verirdi arkadaşlar? Nasıl sorusu niteleme sıfatını verir. Şöyle karışmayacak şekilde şuraya çıkartacağım onu. Niteleme sıfatı. Bu tenha dereler, bu dereler. Yani burada hem niteleme sıfatı var hem de belirtme sıfatı var. Kelimemiz, e, ismimiz e, hem bir niteleme sıfatı hem de bir belirtme sıfatı tarafından hem niteleniyor hem belirtiliyor. Öyle diyelim. Bu kelimesini de şöyle gene şuradan çıkartalım. Bu neydi? İşaret sıfatıydı. Devam edelim. Bu vahşi kayaların, kalemimizin rengini değiştirelim. Vahşi kayalar. Kayalar isimdir. Nasıl kayalar? Vahşi kayalar. İsme sorduğum nasıl sorusu neyi verir arkadaşlar? Niteleme sıfatını. Bu vahşi kayalar. Vahşi kayalar, bu vahşi kayalar. Hangi vahşi kayalar? Bu vahşi kayalar. Bu da işaret sıfatıdır arkadaşlar. Onu da şu araya yazacağım. Devam edelim. Görmediği gün yoktur, sürü peşinde bizi. Burada herhangi bir sıfat göremedim. Her gün aynı pınardan doldurur testimizi. Evet, bolca sıfat geliyor. Her gün, gün isimdir. Her gün ama kaç gün, hangi gün olduğu belli değil, belli belirsiz. O yüzden böyle sıfatlara belgisiz sıfat deniyor. Aynı pınar, pınar isim arkadaşlar. Nasıl pınar? Aynı pınar. İsme sorduğum nasıl sorusu bana niteleme sıfatını verir. Kırlara açılırız çıngıraklarımızla. Burada sıfat yok. Her adım uyandırır ayrı bir hatırayı. Arkadaşlar buradaki adım isimdir. Her adım. Bu da gene bir önceki herde olduğu gibi belgisiz sıfattır. Ayrı bir hatırayı. Hatıra isimdir. Nasıl hatıra? Ayrı hatıra. Nasıl sorusunu isme sorduğumda aldığım cevap bana niteleme sıfatını verir. Bir hatıra. Aradaki bu bir de belgisiz sıfattır arkadaşlar. Konu anlatımında söylemiştim. Böyle kalıplar var. Güzel bir ev. Aradaki bir e, belgisiz sıfat. E, kırmızı bir elma. Aradaki bir belgisiz sıfat. Böyle bir kalıp kullanım oluyor. E, bir niteleme sıfatı yanında bir, bir kelimesi kullanılıyor. Oradaki bir her zaman belgisiz sıfat oluyor. Böyle bir kısa yol söyleyebilirim. Devam edelim. Anam bir yaz gecesi doğurmuş beni burada. Yaz gecesi ismimiz. Bir yaz gecesi. Ama yaz gecesi, hangi yaz gecesi, hangi yıl, herhangi bir belli e, zaman olmadığı için bir yaz gecesi herhangi bir belli belirsiz olduğu için bu da belgisiz zamir, e, belgisiz sıfat pardon.
Umarım zamir demedim. Dilim sürçmüş olabilir. Ee, bu çamlıkta söylemiş son sözlerini babam. Şimdi bakalım, bu çamlık, çamlık isimdir. Bu çamlık ismi belirten bu kelimesi işaret sıfatıdır. Son sözlerini söz isimdir. Son söz, son kelimesi arkadaşlar sıra sayı sıfatıdır. Bu da sayı sıfatı diyelim. Sayı sıfatı, sıra sayı sıfatı demedim ama e, yazmadım ama demiş olayım. Şu bayırda, bayır isim, şu ismi niteleyen bu, şu, o, öyle, şöyle kelimeleri işaret sıfatıdır. Buradaki bu da işaret sıfatı. Arkadaşlar notlarınızı almışsınızdır herhalde. Devam ediyorum. Ee, birkaç dizemiz alt satıra kaymış çünkü. Evet, şöyle bakalım. Kardeşim o gün bugün bu zavallı çobanla. Şimdi o gün, gün isim, o gün diye işaret ettiği için buradaki o işaret sıfatı. Devam edelim. Bu zavallı çoban, çoban isim. Nasıl çoban? Zavallı çoban. İsme sorduğum nasıl sorusu neyi verirdi arkadaşlar? İsme sorulan nasıl sorusu niteleme sıfatını verir. Bu zavallı çoban isme, ismi niteleyen, daha doğrusu belirten, niteleme, niteleme sıfatları için kullanılır. E, belirtme kelimesini belirtme sıfatları için kullanalım. E, bu kelimesi de işaret sıfatıdır. Bingöl yaylalarının mavi dumanlarına, bitmiyor değil mi arkadaşlar? Çok sıfat var. Mavi duman, duman isimdir. Nasıl duman? İsme sordum nasıl sorusu bana neyi verirdi? Niteleme sıfatını. Mavi duman. O zaman burada da niteleme sıfatı var. Bakın arkadaşlar herhalde on beş yirmi tane sıfatımızı bulduk. Umarım siz de hepsini bulabilmişsinizdir. Evet, diğer etkinliğimize geçelim. Bu etkinlikte de arkadaşlar adlaşmış sıfatları sormuşum. Hatırlarsanız adlaşmış sıfat şöyleydi. Konu anlatımında detaylı örnekle anlattık. Ee, şimdi sıfat olma kuralı neydi arkadaşlar? İsmi niteleme. Bir kelimeye sıfat diyebilmem için ismi nitelemesi gerekiyor. Eğer e, nitelediği o isim düşerse, kullanılmazsa ya da sıfatımız e, çekim eki alırsa, yani isim düşecek, sıfat tek başına kullanılacak ve çekim eki alacak. İşte bu durumda artık sıfat ortadan kalkıyor, adlaşmış sıfat oluyor. Örnekler üzerinden daha iyi anlayacağız. Bu konuda gençlere daha fazla iş düşüyor. Şimdi arkadaşlar gençlere, genç kelimesine bir bakalım. Ee, ni, e, pardon, adlaşmış sıfatı bulurken e, önüne bir isim koymaya çalışırsanız daha kolay oluyor. Mesela e, bu konuda genç insanlara, Bu konuda genç insanlara daha fazla iş düşüyor. Geldi değil mi? Bir isim getirebildim. Bir isim getirebiliyorsam arkadaşlar orada e, adlaşmış sıfat vardır. O zaman burada gençler adlaşmış sıfat. Devam edelim. Korkakların burada ne işi var anlamadım ki. Şimdi korkak insanların diyebilir miyiz? Korkakların ne işi var? Korkak insanların ne işi var? Ben genellikle insan getiriyorum ya da kadın getiriyorum, erkek getiriyorum. Yani çok fazla uğraşmıyorum. Ee, insan kelimesi çoğunlukla da uyuyor. Korkak e, insanların burada ne işi var? Bakın ne oldu? İsim düş, düşmüş, kullanılmamış, e, sıfat sadece kalmış ve sıfatımız bir takım çekim ekleri almış. İşte bu e, adlaşmış sıfat. Devam edelim. Şiddetli soğuklar tekrar gelince herkesi bir endişe sardı. Burada da biraz farklı bir e, adlaşmış sıfatımız var. Biraz zor bulunuyor. Soğuklar. Buraya da hava gelir. Buraya insan uymuyor tabii. Şiddetli soğuklar, şiddetli soğuk havalar. Tekrar gelince herkesi bir endişe sardı. Bakın hava isimdir fakat o isim düşmüştür. O ismin alacağı ek mesela çoğul eki de sıfata gelmiştir. Normalde sıfatlar ek almazlar böyle. Çekim eki almazlar. Burada çekim eki almış ve önündeki isim düşmüş. O zaman bu adlaşmış sıfat oluyor. Diğerine bakalım. Unutma, kötünün hakimiyeti sonsuza kadar sürmez. Kötünün, kötü insanın ya da kötü insanların hakimiyeti. Unutma, kötü insanların hakimiyeti sonsuza kadar sürmez. Bakın insanlar, nasıl insanlar? Kötü insanlar normalde niteleme sıfatıydı. Fakat insanlar düştü, hatta tamlayan eki aldı ve tek başına kullanıldı. O zaman bu adlaşmış sıfat. Şehrin uğultusunda o kadar yorulmuşum ki mavinin dingin, dingin güzelliğine e, dalıp gittim. Şimdi mavinin normalde ne deriz? Mavi elbise, mavi gökyüzü. Aslında mavi renk ya da mavi rengin dingin güzelliğine dalıp gittim. Bakın burası isimdir. Sıfat olması için isim gerekir. Nasıl renk? Niteleme sıfatlarını bulmak için nasıl sorusunu sorarız. Nasıl renk? Mavi renk. Burası aslında sıfat olur. Fakat önündeki isim düşmüş. Hatta çekim eklerini de almış. O zaman burada artık sıfat yok. Adlaşmış sıfat var. Anladık mı arkadaşlar? Devam edelim. Tüm çabamız iyiye ve güzele ulaşmak için. Şimdi burada arkadaşlar iki tane kullanılmış. Buldunuz mu bilmiyorum ama iyi, güzel. Tüm çabamız iyi şeyler de diyebilirsiniz. Ee, ne diyelim başka? İyi insanlar da olur. Tüm çabamız iyi insanlara ve güzel hayata. Değişik isimler koyabilirsiniz cümlenin anlamına uyan. İyi hayata. Hadi ikisine de hayat koyalım.
Güzel hayata. İsim sonuçta. Tüm çabamız iyi hayata ve güzel hayata ulaşmak için. Bakın isimler vardı fakat kullanılmadılar. Hatta bakın ismin E halini almış, çekim eki ismin E halini almış. Önündeki isimler düşmüş. Normalde niteleme sıfatı nasıl hayat, güzel hayat, nasıl hayat, iyi hayat. E, fakat isimler düşünce artık sıfat diye bir şey kalmıyor. Adlaşmış sıfat oluyor. Adlaşmış sıfat bu kadar arkadaşlar. Diğer etkinliğimize bakalım. Burada da arkadaşlar aşağıdaki sıfatları yapısına göre inceleyiniz demişiz. Yapı deyince bakın çok önemli bir e, detay. Sıfatların yapısı. E, türü dediğinde biraz önce ilk etkinliğimizde yaptık. Sıfatların türlerini bulduk. Yani çeşitlerini bulduk. Ama yapı deyince neydi yapı? Basit, türemiş ve birleşik. Peki basit, türemiş, birleşik neydi? Yapım eki alan türemiş, yapım eki almayan basit, birleşik de zaten birkaç kelimenin birleşmesiyle oluşan. Hemen bulalım. Puslu bir geceydi. Nasıl gece? Puslu gece. Sıfatımız burası değil mi arkadaşlar? Ee, gecede isim, hatta sıfatları daire içine alayım. Sıfatımız puslu. Ee, pus, puslu. L, li yapım ekini almış arkadaşlar. O yüzden bu türemiştir. Yani dumanlı gibi e, düşünebilirsiniz. Pus. E, yapım eki l, şuradaki lu yapım ekidir. Yapım eki aldığı için de türemiş sıfat oluyor. Gökte bir iki yıldız ışıldıyordu. Yıldız ismimiz. Kaç yıldız? İki yıldız, bir yıldız. Tek kelime e, kök halinde yapım eki almamış. E, dolayısıyla basit. Değil mi arkadaşlar? İki kelimesinin kökü iki. Basit. Önünde küçücük bir keçi yolu vardı. Şimdi keçi yolu ismimiz tamlama şeklinde. Bir keçi yolu belgisiz sıfat ve yapım eki almadığı için, birleşik de olmadığı için basittir. Böyle biraz değiştirelim rengimizi. Daha belirgin olsun. Bunu da basit yazıyorum. Evet. Basitlere bağ yazayım. Belki birleşik çıkabilir. Ee, küçücük. Küçücük e, nasıl keçi yolu? Küçücük keçi yolu. Sıfattır değil mi arkadaşlar? Hem de niteleme sıfatıdır. Kökü nedir küçücüğün? Burada bir de ses düşmesi var. Küçüktür. Sonra burada bir yapım eki almıştır arkadaşlar. Yapım eki alırken bir de burada ünsüz düşmesi olmuştur. Yapım eki aldığı için küçücük de türemiş olur. Devam edelim. Bu yol. Yol isimdir. Hangi yol? Bu yol işaret sıfatıdır. Kök halindedir. Herhangi bir e, yapım eki almamıştır. Dolayısıyla basit olur. Buna da bağ yazayım.
Sarı ümmetin evi. Ümmet, ümmetin evi e, isim tamlaması şeklinde ismimiz var. Sarı ümmet. Nasıl ümmet? Sarı ümmet. Zaten renk kelimeleri niteleme sıfatıdır arkadaşlar. E, tabii ben şu an niteleme sıfatı olup olmadığına bak bakmıyorum. Yapısına bakıyorum. Sarı kelimesi sarı kök halindedir. E, sarmak diye anlamlı bir parçaya e, kadar bölebiliriz ama sarmakla sarının alakası olmadığı için bunun kökünü sarı olarak alacağım ve yapım eki olmadığı için de buna da basit diyeceğim. Üstündeki büyük ağırlığın altında ses çıkarmıyor. Ağırlık isimdir. Nasıl ağırlık? Büyük ağırlık. Niteleme sıfatım var ama ben niteleme olup olmadığına değil yapısına bakıyorum. Hemen bakıyorum yapım eki, çekim eki, pardon yapım eki durumu nedir? Büyük kelimesinin kökü arkadaşlar büyümektir. Büyümekten büyük olur. Yani burada bir yapım eki var. Yapım eki almışsa o zaman bu sıfat nasıl olur? Türemiş olur. Büyük sıfatına da türemiş diyelim. Devam edelim. Ee, büyük ağaçlı bir ormandan e, yürüyordu. Bir daha mı büyük varmış? Onu zaten gösterdiğimiz için bir daha yazmayacağım. A, pardon öyle değilmiş arkadaşlar. Cümlenin anlamına baktığımızda büyük ağaçlı bir ormandan. Bakın orman isim, bir belgisiz sıfatımız ve e, yapım eki almadığı için basit. Zaten göstermiştim yukarıda, şurada da vardı bakın bir. Biz gelelim şuraya. Büyük ağaçlı orman. Burada birleşik sıfat var arkadaşlar. Nasıl orman? Büyük ağaçlı orman. Bakın kelimemiz kaç, e, sıfatımız kaç kelimeden oluşuyor? İki kelimeden. Şöyle. Nasıl orman? Büyük ağaçlı orman. E, birleşik sıfatlardan da kurallı birleşik sıfatlar grubuna giriyor. Kurallı birleşik sıfatlardan da sıfat tamlamasına büyük ağaç sıfat tamlamasıdır. L, li getirilerek yapılmış bir birleşik sıfat. Buna da bi diyelim birleşik sıfat anlamında. Evet, biraz renk değişikliği yapalım karışmasın. Ümmetin evinin e, nerede kaldık? Evet doğru. Ümmetin evinin oralardan çoban köpeklerinin havlamaları geliyordu. Burada göremedim. E, gecenin bu vaktinde, bu vakit, vakit isimdir. Bu vakitteki bu işaret sıfatıdır. E, ama yapısını istediği için basit değil mi arkadaşlar? Bu e, herhangi bir <clears throat> pardon yapım eki almamış. E, hayra, köpek havlamaları hayra alamet değildi. Burada yok. Yamaca tırmandı. Gizli bir keçi yolunu ayak yordamıyla buldu. Burada varmış bir sıfatımız. Keçi yolu isim tamlamamız. Bir keçi yolu artık herhalde öğrendik değil mi arkadaşlar? Bunlar e, belgisiz sıfatlar yapı olarak basit çünkü e, herhangi bir yapım eki almamış. Daha önce geçmişti aslında.
Şimdi bitmedi ama. Gizli bir keçi yolu. Nasıl keçi yolu? Gizli keçi yolu. Ee, niteleme sıfatıdır ama yapısına bakıyoruz. Soru yapısını sormuş. Gizdir arkadaşlar. Giz, sır anlamında. Gizden gizli. Zaten bu lı yapım ekidir. E, yapım eki aldığı için bu da türemiştir. Arkadaşlar umarım atlamamışımdır. Atladığım varsa yorumlara yazarsınız. Ee, evet. Etkinliklerimize bakalım. Bir etkinliğimiz daha vardı galiba. Evet. Aşağıdaki metinde geçen belirtme sıfatlarını gösteriniz. Arkadaşlar belirtme sıfatlarını hemen hatırlayalım. Dersin başında hatırlatmıştım. İşaret sıfatları, belgisiz sıfatlar, sayı sıfatları ve soru sıfatları. Bunları bulacağız. Evet. Gençliğimde bir dönem tenis oynadım. Dönem isim. Bir dönem ama ne kadar süresi falan belli değil. Bir dönem belli belirsiz olduğu için belgisiz sıfat diyorum. Gitar çalmayı da o yaşlarda sevdiğim isimleri izleyerek, hiç devam etmeyeyim. Yaşlar isim. O yaşlar, hangi yaşlar? O yaşlar. İsmi niteleyen, ismi belirten, niteleyen demeyelim çünkü belirtme sıfatları belirtir, nitelemez. İsmi belirten bu o kelimesi de işaret sıfatı. Taklit ederek öğrendim, edebiyat bölümünü kazandım ama üç ay bile okula gitmedim. üç ay, ay isimdir. Kaç ay? üç ay. Sayı sıfatı değil mi arkadaşlar? Sayı sıfatı, hem de asıl sayı sıfatı. Hatta onu da yazalım. Herkes beni şair olarak tanırken ilk romanımı çıkardım. Roman ismimiz. İlk roman. Kaçıncı roman? İlk roman. İlk kelimesi de arkadaşlar kaçıncı sorusuna cevap veriyor ve bir sıradır. Yani birinci anlamı katar. Dolayısıyla sıra sayı sıfatı. Şöyle bir bakayım atlamış olabilir miyim diye. Gördüğüm kadarıyla evet atlamadım. Evet arkadaşlar etkinliklerimiz de bu kadar. E, testte görüşmek üzere.